Grand Ankara Otel'in katkılarıyla hazırlanan Şeflerle Lezzet Sofrası başlıyor.
Merhaba, Grand Ankara Otel Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Şef Turgay Arslan. Bugün sizlerle beraber kuzu incik yemeği yapacağız. Yumuşacık, helva kıvamında salça, domates soslu iki tane kuzu incikten harika bir yemek yapacağız. Önce malzemeleri sayalım. İki tane kuzu incik, patates, arpacık soğan var. Sosu için bir çorba kaşığı biber salçası, bir çorba kaşığı domates salçası, tereyağı 50 gram ve 3-4 çorba kaşığı kadar da sıvı yağ kullanacağım. Hemen yapıma geçiyorum. Öncelikle ısıtılmış tenceremin içine sıvı yağımı koyuyorum. Sıvı yağımı koymaktaki amaç öncelikle inciklerimi tencerede mühürleyeceğim. Şöyle bir mühürleme işlemi yaptıktan sonra tereyağımı ilave edip domates biber salçasını koyup sosumu yapacağım. Kaynadıktan sonra inciklerimi içime atıp uzun süre pişireceğim. İncikler kemikli bir et ve kas yapısı yoğun bir bölge. O yüzden çok geç pişiyor. Sabırla kontrollü ateşte pişireceğiz. Evet, şu anda mühürleme işlemine devam ediyoruz. Kuzu inciklerim her tarafı mühürlendikten sonra tenceremin içinden çıkartacağım. Domates ve biber salçası koyup sos yapmak daha kolay olsun diye. Onun için ben bir tabak alayım. Evet, çeviriyorum. Kızaran taraflarını üste doğru.
Dilerseniz aynı tarzda, aynı teknikte kuzunun elinizde olan başka bölgesini de aynı şekilde yapabilirsiniz. Mühürleme işlemi yaptıktan sonra sosunu yapıyorsunuz. İçine atıp etlerimizi uzun süre sabırla pişmesini bekliyoruz. Burada kemikli etin olması, suyla beraber uzun süre pişiyor olması insan sağlığı için de çok faydalı olan mineral, vitamin ve kolajen maddelerin yoğun bir yemek oluyor. Şöyle kemikli kısımlarını da ben maşa yardımıyla inciyi bastırarak mühürlüyorum. Maşa mutlaka kullanın. Sıçrayan yağları elinizi uzak tutar en azından. Mühürlemeye devam ediyorum. Eti mühürlememizdeki sebep haşlama tekniğinde olacağı için etin dışarının kıtırlığını korumasında fayda sağlıyor. Ayrıca yağın dibinde kalan ve tavaya yapışan et parçaları protein açığa çıkarak çok lezzetli bir sos olmasına yardımcı oluyor. Bu arada ben konuşurken bir yandan da kontrollü bir şekilde incikleri mühürlüyorum. Evet. Etlerimi şimdi tabağa çıkartıyorum. Yeteri kadar mühürlendi. Şimdi artık sosumu yapacağım. Domates salçası ve biber salçası ikisi. Evet, salçalarımızı kavuruyoruz. Bu arada arkada hummalı çalışmalar devam ediyor. Bugün öğlende bir yemeğimiz var. Ben ustamdan sıcak suyu istiyorum. Üzerine sıcak su koyacağım. Biraz tereyağımı ilave edeyim. 50 gram tereyağım var. Salçayla beraber kavurmaya devam ediyorum. Şimdi suyunu veriyorum. Kontrollü bir şekilde sıcak suyumu koyuyorum. Zaten inciklerimi koyduktan sonra inciklerin üzerine geçecek şekilde olması gerekiyor suyun. Ki incikler dengeli bir şekilde pişsin.
Evet. Şimdilik bırakıyorum. Ne yaptım? 3-4 çorba kaşığı sıvı yağımı önce tavada ısıttıktan sonra inciklerimi mühürledim. Mühürledikten sonra ayrı bir tabağa alıp domates salçası ve biber salçasını tavaya koydum. Tereyağı ekledim. Güzelce kavurdum ve kaynar su ekledim. Şimdi çırpma telinin içinden çıkartıyorum. Tezgahımı toplayayım. Şimdi inciklerimi sosumun içine koyabilirim. Dediğim gibi kaslı bir yapıya sahip olduğu için çok sert bir ettir. Uzun süre pişireceğiz. Şu an üzerine geçecek şekilde suyumu ekledim tamamını. Baharatlanma şimdi en son yapacağım. Kapağını kapatıyorum. Altını orta derece ayarlıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Tenceremizi kapağını açıp incikleri kontrol ediyorum. Evet, biraz köpük birikmiş. Hemen köpüğünü alıyorum. Sosumuzun kararmaması, renginin kötü olmaması için. Bu arada yapım aşaması ben tekrar size hatırlatmak istiyorum. 2 tane kuzu inciği önce sıvı yağda tenceremin içinde mühürledim. Mühürlememdeki sebep et proteinlerinin kızgın yağ temas edip orada kızarıp tavanın dibine yapışması ve proteinin açığa çıkması. Yapacağım sosa çok büyük lezzet katıyor. O yüzden öncelikle mühürledim. İncikleri aldıktan sonra birer çorba kaşığı biber ve domates salçası ekleyerek kavurdum. Tereyağını ekledim. Ve en son kaynar suyu ilave ederek sosumu hazırladım. İncikleri tekrar o sosun üzerine koydum. Üzerine geçecek şekilde koydum. Şimdi küpünü aldım. Kapağını örtüyorum. Şimdi arpacık soğan ve patatesim kaldı. Arpacık soğanlarım benim küçük olduğu için yapım aşamasını atmadım. Biraz piştikten sonra son aşamada atacağım. Çünkü eriyip dağılmasını istemiyorum. Servisinde sunumda içinde görünmesini istiyorum. Patatesleri de yine aynı şekilde. Orta boy patateslerim var iki tane. Bunları soyduktan sonra sadece ikiye böleceğim. Biraz iri bir parçayla patatesleri pişirmiş olacağım. Siz evinizde kullanacağınız soğan büyüklüğüne göre isterseniz incikle beraber de atabilirsiniz. Öğlen servisi yoğun bir şekilde devam ediyor restorantımızda. Bu arada ihmal etmeden hemen tenceremizi kontrol edelim. İnciklerimiz ne durumda? Evet. Şöyle bir detay vermek istiyorum. İnciklerimiz üstüne geçecek şekilde suyunu koymuştuk ama şu an suyunun çektiğini görüyorum. Bu da yavaş yavaş artık etin piştiğini, pişmeye başladı en azından bana gösteriyor. Hemen bir bakayım, bir kontrol edeyim. Şöyle elimle dokunuyorum.
Daha çok sert ama neredeyse yarı pişmiş olmuş. Şimdi artık soğanımı ve patatesimi koyma zamanı. Önce soğanımı ilave ediyorum. Böyle sosuyla beraber pişmeye devam etsin. Bu arada ben patateslerimi hazırlayayım. Patateslerimi soyacağım. Dediğim gibi büyük parçalar halinde atacağım. Çok da erimesin. İkiye bölmem yeterli olacaktır. Patateslerim zaten orta boy. Bu tip yemeklerin içerisinde patatesler özellikle sıcakta durdukça daha pişmeye devam eden sebzelerden. Erimemesi için mümkün olduğu kadar iri parçalar. Evet, çok amaçlı soyacağımız alışkanlık gerektiriyor biraz. Patatesin kabuklarını da ziyan etmeden, fire verdirmeden soymak için soyacak kullandım. Sadece enlemesine şöyle ikiye böleceğim ve bunu bu şekilde, evet, gördüğünüz gibi kaynayan patatesin içine atacağım. Son aşamada tuz, karabiberle, dilerseniz biraz acı biberle, ki ben biraz acı biber atacağım, lezzetlendirebilirsiniz. Kuzu inciklerimi son kez kontrol ediyorum. Biz ara ara sürekli kontrol ederek pişirdik. Zaten suyunu da çekti. Patatesler pişti, arpacık soğanlar pişti. Kemiklerinden ayrıldı iyice etler. Artık sunum zamanı. Altını kapattım. Malzemelerimi tekrar etmek istiyorum. 2 tane incik sıvı yağda tencerede mühürledik. Daha sonra birer çorba kaşığı domates ve biber salçasıyla tereyağını da atıp kavurarak bir sos yaptık. Kaynar su ilave ederek.
Sosun içine inciklerimizi atıp sabırla uzun süre pişirdik orta ateşte. İçine arpacık soğan ve patateslerimizi ilave ettikten sonra artık servis zamanı. Sanıyorum artık olmuşlardır. Biz zaten sürekli kontrollü bir şekilde pişirmeye devam ettik. Evet. Sosu da zaten iyice çekti. Etler kemiğinden ayrıldı. Şu an pişmeye devam ediyor kısık ateşte. Ben hemen baharatlarımı ilave ettim. Tuz. Tuz, karabiber, baharat gramı ya da ölçüsü tamamen size kalmış. Biraz karabiber. Şöyle bir çay kaşığının ucuyla kullandığım tatlı kaşığı ama çok az miktarda da acı atıyorum. Çok yakışacağını düşünüyorum. Altı kısık. Artık servise de hazır zaten. Servis tabağımı alayım. Tahtamın üzerine aldım. Oo, çok güzel pişmiş. Şu incik resmen kemiğinden ayrılmış. Şöyle hem maşa hem de çatal yardımıyla tabağa patateslerinden seçiyorum. Arpacık soğanlardan. O zaman kaşığımı kullanayım. Arpacık soğanlar da çok güzel pişmiş. Resmen helva kıvamında bir yemek oldu. Olmazsa olmaz tabii ki suyundan da ilave ediyorum. Tereyağının kokusu da geliyor. Tenceremi hemen kaldırıp son dokuşun için bir maydanozla süslemek istiyorum. Evet, etimizin sunumunu yaptık. Fakat ben merak ediyorum nasıl piştiğini. Şöyle size de göstermek istiyorum. Et kemiğinden ayrılıyor, dökülüyor resmen. Patatesle beraber yanında arpacık soğan. Harika bir et yemeği. Afiyet olsun.
Merhaba, ben Arif Şahbaz. Grand Ankara Pastane Şefiyim. Bugün sizle Hatay'ın geleneksel tatlısı künefe yapacağız. Bunun için 300 gram tel kadayıfım var. 250 gram kadar peynirim var. Yine 150-200 gram kadar tereyağım var. Az bir şey pekmezim var. Tereyağına karıştıracağız ve daha güzel kızarmasını sağlayacağız künefenin. 500 gram toz şekerim var. 400 gram da suyum var. Künefeyi yapmak için önce şerbetimizi ocağa koyacağız ki şerbetimiz ılırken biz de künefemizi yapıp pişireceğiz ocakta. Suyumu ocağa alıyorum. Şekerimi de ekliyorum. Kaynayınca birkaç damla limon suyu ekleyeceğim. Şerbetimi çok kaynatmayacağım. Sakızlaşmasını istemiyoruz çünkü. Şerbetim kaynamaya başladı. Birkaç damla limon suyu ekliyorum. Çok olmasın. Birkaç dakika daha kaynatacağım şerbetimi. Dediğim gibi çok kaynamasını istemiyorum. Altını kıstım. Birkaç dakika daha kaynatacağım. Bu arada ben kadayıfımı aldım. Dideceğiz ve ince ince doğrayacağız. Şerbetimi söndürdüm şimdilik. Şöyle bir kağıt alıyorum. Dediğim gibi kadayıflarımı böyle parça parça alıp şu şekil didiyorum pastacılık deyimiyle. Dittiklerimi ince ince doğrayacağım şimdi. Gayet ince olmasına özen gösteriyoruz. Biraz acele etmemiz gerekiyor. Yoksa kadayıflarımız kuruyor.
Kadayıflarımı doğradım. Şöyle tekrar yine bir karıştırıyorum. İyice böyle birbirine yapışmış olan kadayıfları istemiyorum. Tane tane olsun. Ben şu şekil bir künefe tepsisi kullanacağım ama siz evdeki alüminyum tepsilerinizde de yapabilirsiniz. Küçük, çok büyük olmasın. 8 kişilik falan. Yağımdan bir parça aldım. Yağımın yarısını aldım. Tepsiyi yağlayacağız. Geri kalanı da eritip üstüne dökeceğiz. Biraz da pekmez ekliyorum ben. Biraz daha kızarık olsun diye. Karıştırıyorum yağımla iyice. Çok da koymayalım. Bir anda ocakta yanar. Siz pekmez de koymayabilirsiniz. Yağımı koydum. Şöyle bir fırça vasıtasıyla iyice dağıtacağım altına. Biraz bol yağ ile yaptım. Daha lezzetli bir künefe elde edelim. Kenarlarına da sürüyorum. Kadayıflarım yapışmasın. Her yerine eşit bir şekilde yağımı sürdüm. Şimdi kadayıfımın şu şekilde yarısını altına döşeyeceğim. Altına eşit bir şekilde döşeyeceğim kadayıfımı. Bu kadar yeter. Şöyle elimle bir düzeltiyorum. Peynirimi aldım. Bolca peynir döşeyeceğim içine. Çok kenarlarına gitmiyorum. Peynir eriyip tepsimize yapışmasın.
Peynirimi döşedim. Siz dilerseniz içine fıstık da atabilirsiniz. Hatta kaymak da ekleyebilirsiniz. Biz sade yapacağız bugün, böyle biraz bastırıyorum üstüne. Şimdi geri kalan kadayıfımı da üstüne döşeyeceğim. Kadayıfımı döşedim. <clears throat> Dilerseniz birkaç saat üstüne aynı büyüklükte bir tepsi koyup onun ağırlığıyla bekletebilirsiniz ama ben direkt pişireceğim bugün. Elimle bastırmayı tercih ediyorum. İyice bastırıyorum ki çevirdiğimiz zaman dağılmasın. Künefemiz tamam. Şimdi üstüne geri kalan yağdan eritip biraz ekleyeceğim. Evet, şimdi yağını vereceğim. Şerbetimi bir kenara aldım. Birazcık yağ ekliyorum. Yağım eriyince üstüne birazcık gezdireceğim. Çok olmamak şartıyla, çünkü altını bol yağladım. Dediğim gibi ne kadar iyi bastırırsanız o kadar iyi bir künefe elde edersiniz. Ben tezgahımı şu şekilde bir toparlayayım. Yağım da erimek üzere. Yağım eridi. Üstüne birazcık yağ gezdireceğim. Daha çıtır çıtır olsun diye. Azar azar gezdiriyorum. Her yerine eşit dağılsın. Künefem hazır. Şimdi pişirmeye geçiyoruz.
Künefemiz pişti. Hemen sıcakken şerbetliyorum. Çok şerbet vermeyeceğim. Üstünü kaplayacak şekilde. Zaten çeker birazdan. Şimdi bunu sıcakken servis edeceğiz. Şöyle dilimliyorum ben. Şöyle bir servis tabağım var. Elimi yakmadan bir tabak verdim hemen. Üstüne şöyle fıstık ekiyorum. Ben şöyle üstüne fıstık serptim. Tezgahımı kaldırayım şöyle. Sıcakken servis ediyoruz. Afiyet olsun.
Grand Ankara Otel'in katkılarıyla hazırlanan Şeflerle Lezzet Sofrası sona erdi.